Torre açılışına da ismini veren Meksika doğumlu Carlos Torre, satranç tarihinde çok parlak bir yere sahip olabilecekken, kariyerinin daha başında yaşadığı zihinsel bir buhrandan dolayı satrancı 22 yaşında bırakmak zorunda kalmış ve hayatının geri kalanını da hastanede geçirmiştir. Buna rağmen ölmeden sadece bir sene önce FIDE tarafından büyük usta ilan edilmiştir. Gençliğinde aynen Morphy ve Capablanca gibi çok hızlı oynuyor ve analitik düşünüyordu. Farkı ise fakir bir aileden geldiği için satrancı geç yaşlarda öğrenmesiydi. Kariyeri kısa sürse de dünya satranç mirasına hediye ettiği iki eseri göstermek istiyorum. İlki 1925 Moskova turnuvasında Lasker'e karşı parlak kazancı. Bu turnuvada Torre, Lasker ve Capablanca'ya çok yakın puan almıştır. Ve Reti, Rubinstein, Grünfeld gibi ustaları da geride bırakmıştır. Şimdi oyunu inceleyelim. Beyazlar Torre, siyahlar efsanevi şampiyon Lasker. Torre'nin fili açmazda fil alır H6 yaparsa vezir alır H5 var. Ama Torre çok önceden bu konumu öngörmüş ve tahtada fırtınalar koparan hamlesini yapıyor. Fil F6 çift ünlem. Şu anda vezir boşta. Aslında vezirle rakibin vezirini yemek istiyor ve aynı zamanda kale G7 tehdit ediyor. Bir anlamda çifte tehdit. Lasker veziri almış. Beklendiği gibi kale G7 şah. Şah 8. İnsan ne olacak diye merak ediyor. Mat var mı? Örneğin kaleyi G3'e açarsa şah H7 oynayacak. Kale G7 ile konum tekrarı. Ama tabii elbette kaleyi G5'e açmak mümkün. O zaman siyah şah H7 oynayacak. Veziri alırsanız şah G6 yapacak. Fil gidiyor ve bir alet altta kalırız. Oysa ki veziri almadan önce değirmen denilen bir yöntemle Lasker'i öğütmeye başlıyor. Kale F7 şah. Şah G8'e gitmek zorunda. Kale G7 şah. Şah 8'e gitmek zorunda. Kale alır B7 şah. 7. yataydan teker teker taşları aldı Torre. Şah 8. Şimdi burada abartmıyor Torre. Çünkü kale A7, şah G8, kale G7'den sonra kalenin A hattı açılacak. Ne gerek var açık hat vermeye demiş. Ve şah 8'den sonra kale G7, şah 8'den sonra artık veziri geri almış. Şah H7, kale H5, şah G6, Lasker aleti geri alıyor ama kale H3, şah F6, kale H6'dan sonra 3 piyon altta ve oyunu bir süre sonra kaybediyor. İşte böyle parlak bir oyuncu, böyle parlak bir zeka Torre. Şimdi onun diğer önemli oyununa bakalım. Bu oyunda siyahlarla oynuyor bu sefer. Bu oyunda beyazlar Edwin Ziegler Adams. Siyahlar da Torre. Kim bu beyazlar? Satranç literatürüne baktığımızda, kayıtlarına baktığımızda bilinmedik bir oyuncu. C sınıfı bir oyuncu. Yani amatör. Ama bu oyunla tarihe geçiyor. Torre 1925 yılında kariyerinin zirvesindeyken New Orleans Satranç Dergisi'ne bir oyun gönderir. Bu oyun 1920 yılında oynanmıştır. O kadar güzeldir ki hemen yayınlanır oyun ve dünya çapında bir üne sahip olur. Şimdi gelin bu oyuna bakalım. Adams E4 sürüyor. Torre E5, at F3, D6. D4. Uygun şartlarda merkeze piyon getirmek iyidir ve şu anda tehdit D alır E5. E D4, vezir D4. Veziri erken çıkmış değiliz çünkü rakip at C6 ile veziri istediğimizde fil B5 ile atı açmaza alabiliriz. Dahası fil D7 yaptığında vezirin merkezi konumunu bozmamak için filden vazgeçebiliriz. Fil C6, fil C6. Böylece vezir hem G7 hem A7 piyonlarına baskı yapıyor. Bu konumu Morphy de oynamıştır ve burada Morphy'nin tercih ettiği hamle fil G5'ti. Böylece siyahlar file 7 çıkarsa vezir alır G7 gibi bir hamle söz konusu olabilirdi. Oyunda fil C6'ya beyazlar at C3'te devam etmiş. Torre at F6 oynamış. Rok, fil E7. At D5, fil D5, E D5, rok. Fil G5 gelmiş Adams. Torre C6 ile merkezi yıkmaya çalışıyor. C4, C alır D5, C alır D5. Kale E8, kale F E1. Şimdi siyah kale A7'nin savunmasına bağlı. Siyahlar kaleyi oynayabilmek için A5 sürmüş. Kale E2, kale C8, kale A E1 ile E hattından baskı. Vezir D7 yapınca şimdi burada bir anda beyazlar fil alır F6 yapmış. Bir fille bir atı değişmek için iyi sebebiniz olmalı. Çünkü fil F6 yapınca fil hem güzel bir çapraza geldi, hem vezir istiyor, hem de B2 piyonuna baskı yapıyor.
Ne var ki işte tam bu konumda beyazlar satranç tarihine geçecek hamle serisinin ilkini yapıyor. Düşünmek için videoyu biraz durdurabilirsiniz. Gerçekten çok şaşırtıcı bir hamle. Vezir G4. Balyoz gücünde bir saptırma hamlesi. Eğer siyahlar vezir G4 alırsa arka yatay matı var. Kale alır E8, kale alır E8. Bu cömert teklifi siyahlar reddetmek zorunda. Bu sebeple vezir B5 kaçmış. Ama beyazlar ısrarcı. Yine beyazlarla ne oynardınız acaba bu durumda? Hayal gücünüzü sonuna kadar zorlayın. Vezir C4. Beyazlar ikinci kez vezirini feda ediyor. Çift ünlem. Bu sefer hem kalenin hem de vezirin alabileceği şekilde veziri boşa koyuyor. Ama hemen gördünüz, kale alır C4 veya vezir alır C4'e yine arka yataydan mat gelecek. Vezir C4 hamlesine Torre, o büyük yetenek Torre vezir D7 kaçmak zorunda kalmış. Ama beyazlarla oynayan Adams ısrarcı. Vezir C7 çift ünlem. Böyle bir deli saçması konumu görsek rastgele taşların atıldığını düşünürsünüz. Yani vezir C7'de ne işi var? Üstelik tam kaleyle vezirin dibinde. Veya şunu düşünürsünüz, bu oyun internette oynansa elinden kaydı, bir mouse hatası diye düşünebilirsiniz. Ama fikir devam ediyor. Beyazlar üçüncü kez vezirini feda ediyor. Her iki alışa vezirle veya kaleyle arka yatay matı var. Bu sebeple bu cömert teklif yine reddedilmek zorunda. Siyahlar vezir B5 kaçmış. Bu beyaz veziri adeta kudurmuş bir vezire benzetiyorum. Şimdi bu durumda beyazlar dikkatli olmalı. İsterseniz düşünmeniz için yine zaman vereyim, durdurabilirsiniz videoyu. Burada saptırmaya devam mı edeceğiz yoksa başka bir şey mi yapacağız? Vezir alır B7 hamlesi güzel bir saptırma hamlesidir. Veya güzel gözüken bir saptırma hamlesi. Çünkü siyahlar vezir alır B7 yapıp mat olmayacak. Aksine kendisi vezir feda edecek. Beyazların da arka yatayı zayıf. Kale alır E2'ye, kale C1 şah var. At E1'e, kale E1, kale alır E1'e, kale E1. Bu sefer mat olan beyazlar. Biraz dikkat. Rakibin de tehlike yaratabileceğini unutmamalıyız.
Burada beyazlar A4 yapmış. Yine veziri boşta. Dördüncü defa veziri feda ediyor diyebiliriz. Bu sefer C hattı kapalı olduğu için arka yataydan mat yok. Kale vezirin üstünden atlayıp C1'e gidemez. Dahası veziri de alamaz. Çünkü kale 8 mat var yine. A4'e vezir alır A4 yapmış. Başka hamlesi yok. Kale E4. Beşinci defa veziri feda ediyor. 5 hamledir vezir boşta. Şimdi aslında kale de boşta. Seç beğen al. Ama hangisini alırsa alsın kötü. Kale alır E4'e, vezir C8. Vezir E8'e, vezir alır E8. Şu geometriyi seviyorum. Kale E8'e, kale alır E8, mat var. Geriye döndük. Kale alır C7 yaparsa yine kale alır E8, vezir E8, kale E8 mat geliyor. Mecburen kale E4'e siyahlar vezir B5 gitmiş. İşte bu noktada beyazlar 6. kez vezirini boşa koyuyor. Vezir alır B7. Ve artık siyah vezirin çaprazda kalesini koruyacak şekilde kaçmasına imkan yok. Ve ünlü Torre, Usta Torre bu konumda terk etmiş. Peki kimdir bu Adams, Ziegler Adams? Bu adam Torre'nin ilk destekçisi, manevi hocası. Torre'yi küçük yaşlarda keşfediyor. Onun satrancı olan yeteneğini görüyor ve onu satranç çevreleriyle tanıştırıyor. Turnuvalara gitmek için imkanlar sağlıyor. Torre onun sayesinde büyük oyuncularla karşılaşabiliyor. Torre, Adams'ın yaptığı bu iyilikleri unutmuyor ve ona vefa göstererek onun isminin alınmasını sağlayacak şekilde bu oyunu ünlü satranç dergisine yolluyor. Peki bu oyun oynandı mı? 1920 yılında herhangi bir turnuva yokmuş. Dolayısıyla bu iki oyuncunun resmi bir maçta oynama ihtimali de yok. Dahası Adams'ın gücü dikkate alındığında böyle bir oyun oynayabilecek kapasitede de değil. Anlaşılan o ki veya tahmin edilen Adams'la Torre arasındaki bir dostluk maçında gelen olası bir konumun analizi, şöyle şöyle oynansaydı böyle bir kazanç vardı şeklinde yapılan bir analiz.
Bu bir sahtekarlık mı, vefa mı? Takdir sizin. Ne dersiniz? Torre bu şekilde davranarak insanları mı yanılttı yoksa güzel bir vefakarlık örneği mi gösterdi? Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basar ve abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Bu şekilde yeni çıkan videoları da kaçırmazsınız. Seyrettiğiniz için teşekkürler.